Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün on dakikada bisepslerinizi paramparça edecek bir antrenmanla karşınızdayız arkadaşlar. Antrenmandaki amacımız on dakikada maksimum pump almak arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Kısaca bilgi veriyorum. Vücut antrenman yaptığın sürece çalıştığın adeleye kan ve su gönderiyor. Bu da ne oluyor? O adele çalışırken büyüyor. Biz buna geçici hipertrofi diyoruz. Peki biz bu on dakikada kollarımızı, bisepslerimizi en çok nasıl pump ederiz? Bunun için bir antrenman serisi oluşturduk. Bu antrenman serisinde toplam sekiz tane hareket var arkadaşlar. İsteyen bu antrenmanı iki set üzerinden yapabilir ya da üç set üzerinden. Ben tek set üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Toplam on dakika falan sürüyor. on dakika sonunda kollarınız tahminimce bir santim, bir buçuk santim büyümüş olacak. Ama saniyeleri ve tekrarları doğru şekilde takip ederseniz, çok fazla uzatmayalım arkadaşlar, her zamanki gibi biceps antrenmanına başlayalım. Arkadaşlar antrenmandan maksimum verim almak için her hareketi on beş tekrar yapıyoruz ve kronometrelerinizi ayarlayın. Maksimum kırk saniye dinleneceksiniz. Dumbbell'ları aldım. İlk hareketim, dumbbell'lar birbirine değiyor arkadaşlar. Dik durdum, karnı sıktım. Bisepsi sık bırak. Bir on beş tekrar istiyorum. iki üç dört bozmuyoruz. beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş. Dumbbell'larımı bıraktım. Saniyemi ayarlıyorum. kırk saniye dinlenip ikinci harekete geçeceğim. Şöyle bir şey yapabilirsin. Eğer on beş tekrar senin için az ya da senin dumbbell'ın daha ağır. Burada ne yaparsın? Tekrar sayısını düşürebilirsin. Dinlenme saniyem asla değişmiyor. Dumbbell'ın ağırsa biraz daha tekrarı düşür. Dumbbell'ın çok hafifse tekrarı yükselt. Ama dinlenme saniyesi asla değişmiyor arkadaşlar. yirmi beş saniye oldu bizim. İkinci harekete geçmem için son on saniyem. Nefesimi kontrol ettim. Dumbbell'larımı aldım elime. İkinci harekette elleri dışarı doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Geniş tutuş, biceps curl. bir. Yavaş bırak. iki. Sık ve kontrol olarak. üç. dört. Kontrol bırakıyoruz. beş. altı. yedi. sekiz.
dokuz. Yavaş bırak. on, bir, iki, üç, dört, beş. Huh. Hemen ne yapıyorum? Saniyemi ayarladım. kırk saniye. Zaten kollarının çok fazla dinlenmesine izin vermediğin zaman kalbin orada sürekli suyu ve kanı orada tutmaya çalışıyor. Daha fazla kan gönderiyor. Ve bu sayede ne oluyor? Orada pump oluyor arkadaşlar. Pump olduğu zaman da kolun antrenman başlangıcından bir santim, bir buçuk santim, belki çok iyiyse iki santim hacim almış olabiliyor. Tabii ki bu geçici bir süre için. Nefeslendik. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Üçüncü hareketime saniyemi hiçbir zaman kaçırmadım. Hammer curl yapacağız ama bu statik. Yani ikisi de havada arkadaşlar. Her zaman bir havada kalıyor. Birini indir, çek bir, bir. Belki serinin en zor hareketi olabilir. İki, iki. Havada tutarak on beş tekrar yapmak zor. Üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, uuu, on, on. Biceps yoruluyor gerçekten. on bir dumbbell'ın çok ağır olmasa bile iki, on iki, on üç, on dört son. Son kaldı. on beş. Dumbbell'ları bıraktık. Hemen koştum. Saniyemi düzelttim. Üçüncü hareketim de bitti arkadaşlar. Şu an zaten kollarıma kanın ve suyun gittiğini hissediyorum. Buradaki amaç dediğim gibi on dakikada maksimum verim almak. Tahminimce herkes bu saniyelerde ve bu tekrarlarda yaparsa bir santim, bir buçuk santim geçici hipertrofi olarak alacak. Peki bu nasıl kalıcı oluyor arkadaşlar? Bu antrenmanı bir, bir buçuk ay yaptığın zaman pump halin normal soğuk halinde aynı seviyede olacak gibidir tahminimce. Hop, dinlenmiyorum. kırk saniyemi aldım. Hop, dördüncü hareketime geçiyorum. Drag curl. Bunun tekniği biraz daha zor. Sanki bir şey çekiyormuşsun gibi, row yapıyormuşsun gibi. Çek ve yukarıda bisepsi sık. Bir, kontrollü bırak. Tekrar. İki. Üç. Sanki yerden bir şey çekip yukarıda sıkıştırıyorsun. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Bu da çok zor. Dokuz. On. Belki çoğunuz bu hareketi on bir kullanmamış olabilir. on iki.
on üç, on dört, son on beş. Uh. Bu hareketi ben bir önceki videomuzda da kullandık. Gerçekten verimli bir hareket. Tekniğini eğer yapamazsanız yazabilirsiniz internetten, daha doğru bir teknikle bulabilirsiniz. Saniye kontrolümüzü kaçırmadık. Beşinci hareketimize geçeceğiz arkadaşlar. Dört harekette kollarım hacim almaya başladı. Hissediyorum kanın ve suyun gittiğini. Siz de kontrollü olun. Saniyeyi asla kaçırmıyoruz. yirmi saniyem kaldı. Zaten kollarımı hissediyorum. Siz de hissedeceksiniz arkadaşlar kesinlikle. Son on saniye, beşinci harekete geçiyoruz. Arkadaşlar beşinci harekette de hafif poponuzu çıkararak öne doğru eğildiniz. Deadlift veya row yapar gibi. Dirsekleri sabitledikten sonra asla dirsekler geriye gelmiyor arkadaşlar. Kaldır, bisepsi sık ve bırak. bir, iki, bisepsi sıkmaya çalış. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son on beş. Huu. Hemen tekrar bir kırk saniye daha alacağım. Nefesimizi kontrol ediyoruz. Bisepslerim gerçekten yorulmaya başladı. Hepiniz antrenman öncesi bisepsinizi ölçüp antrenman sonrasında tekrar ölçebilirsiniz. Yani doğru saniyelerde yaparsanız vücudunuz oraya gayet iyi ve kan ve su gönderecek. Hacmi aldığınızı hissedeceksiniz. Son on saniyem arkadaşlar. Uh. Geldik fasulyenin faydasına. Evet. Serinin diğer en zor hareketi bence. Dumbbell'lar elinde. Kaldır. Ters çevir. Yavaşça indir. Tekrar düzelt. Sık. Ters çevir. Yavaşça indir. Uh. Üç, kontrollü indir. Tekrar ters. Dört. Beş. Altı gerçekten zorluyor. Yedi.
sekiz, on beş tekrar zorlayacak. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, son iki, on dört, bırakmak yok. Yap. on beş. Uh, hemen tekrar saniyedeyim. Bisepslerim büyümeye başladı. Ama aynı orantıda ben de yorulmaya başladım arkadaşlar. Cidden antrenmandan çok verim alacaksınız. Her gün yapabilirsiniz. Çünkü çok sert yapmıyoruz. on beş dakika, yirmi dakika. Sokakta dışarı çıkmadan bir on dakika yapıp kolunuzu büyütüp, büyütüp bir otuz dakika kullanabilirsiniz bu kolu arkadaşlar. Sonrasında tabii su ve kan çekilince eski hacmine geri dönecek. Nefesi kontrol ettim. yedinci hareketime geçiyorum. Ve bundan sonra bir hareketim kaldı, bitireceğim. Kontrollü bir şekilde dumbbell çevirerek curl. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Uuu, nefesi kontrol ettim. Son kırk saniye arkadaşlar. Sonrasında son hareketimi yapacağım. Bisepsinizi gerçekten hissedeceksiniz. Huh. Dinleniyorum. Tahminimce benim de arkadaşlar yani bir santim falan kan ve su gidince açıldı kollarım. Bayağı bir terledik. Haydi bakalım son hareketimiz. Aldım dumbbell'ları. Ters tutuyorum arkadaşlar. Reverse. Şimdi bu bar olmadığı için tam oturtamayabilirsin. Hafif çaprazda tutabilirsin. Dirsekleri kapat kendine. Bir. Hop. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Ters tutup kaldırıyorum. Yedi. Sekiz.
dokuz, on. Ön kol kaslarını, bilek kaslarını da aktif eden bir hareket. On, on iki, on üç, on dört, on beş. Huh. Arkadaşlar sekiz antrenman. Tahminimce on dakika. Şimdi sıkacak çok fazla gücüm yok ama sıkacağım. Aldığım pump bu arkadaşlar. Oh. Siz de en az benim kadar pump alacağınızı düşünüyorum. Doğru saniyede dinlenip doğru tekrarları yapar iseniz. Antrenman sonrasında herkes yorumlarını yazsın. Önerileriniz varsa yazın. Her zaman söylediğimiz gibi okumaya çalışıyoruz. Antrenman sonuçlarını herkesten bekliyorum arkadaşlar. Kanal Alfa'dan görüşmek üzere.